Evet. Part 2'de Pink Roses. Şimdi pembe güller. Daha önce White Roses'dı. It is September. Eylül. Will is visiting his gran again. Bir ay sonra olmuş arkadaşlar tekrar. Will ziyaret ediyor. His gran yani büyük annesini tekrar tekrar ziyaret ediyor. It's a lovely day, Will. Sevimli bir gün, Will. She says, söyler diyoruz. Let's have our coffee on the balcony. Haydi kahvemizi alalım. On the balcony, balkonda. Let's demek haydi demekti. Haydi kahvemizi balkonda alalım. Will and his gran are sitting on the balcony in the sun. Will ve büyük annesi are sitting, oturuyorlar, on the balcony, balkonda, in the sun, güneşte. Yani Will ve büyük annesi güneşte, in the sun, balkonda oturuyorlar. Ne zaman? When suddenly Will hears a guitar. Suddenly, aniden, Will bir gitar duyduğu zaman böyle ne yapıyorlarmış? Balkonda güneşte oturuyorlar. Listen, dinle, he says, söyler. That's a guitar. Bu bir gitardır. Where is it coming from? Nereden geliyor? He stands up and looks around. O ayağa kalkıyor ve etrafa bakar. But he cannot see the guitar. Ama o gitarı göremez. But he cannot see the guitar. Excuse me. Affedersin büyük anne, he says, söyler. Back soon. Ben kısa süre sonra geri döneceğim. And he runs out of the apartment. Ve apartmanın dışına koşar. Run out of, dışına koşmak. Evet, şöyle hemen. Will runs along the corridor. Will koridor boyunca koşar. Run koşar. Along boyunca. Koridor boyunca koşar. Where is the guitar? Gitar nerede? Where is the guitar? Gitar nerede? And who is playing it? Onu kim çalıyor? Present continuous olmuş bakın. Who is playing it? Kim onu çalıyor? He stops outside an apartment and listen. O durur. Outside an apartment, apartmanın dışında durur ve listens, dinler. Nothing, hiçbir şey.
Perhaps, belki de it's outside, dışarıdadır. He thinks. Öyle düşünür, aklından geçirir. Belki de dışarıdadır. Perhaps she is on her balcony. Belki de balkonundadır. Perhaps she is on her balcony. So he goes down in the elevator and goes outside. Böylece o aşağı iner, goes down. Bakın goes olmuş geniş zamana göre s takısı almış. Bu yüzden o aşağı iner. Nereden? Asansörden ve goes outside, dışarı çıkar. Upstairs, üst katta Anna takes her guitar. Anna gitarını alır ve goes inside ve içeri girer. Takes, alır, goes inside, içeri girer. Inside içeri demektir arkadaşlar. Outside neydi? Burada bir kelime daha, dışarı taraf. She closes the door to the balcony. O balkonun kapısını kapatır. That's it for today. Bugünlük bu. She thinks. Yani bugünlük bu kadar diye düşünür. Will looks at the balconies. Will balkonlara bakar. But he cannot see or hear guitar. Will balkonlara bakar. Bütün balkonlara ama he cannot see, o göremez veya hear, duyamaz. Gitarı duyamaz. He goes back, o geri gider. To his grand's apartment. Büyük annenin apartmanına geri gider. Are you all right, dear? Sen iyi misin tatlım? Are you all right? Are you all right demek iyi misin? Bir sorun yok inşallah diyor. She says. Söyle. Yes. Thanks. Evet, teşekkürler Gran. Büyük anne says Will. Will söyler. It is not important. Sadece önemli değil diyor. Not important. Well, it's important but aslında önemli. Well burada hani aslında önemli. But ama and Will tells Gran about the girl with the guitar. Ve Will anlatır. Büyük annesine about hakkında. Kimin hakkında? The girl with guitar. Gitara sahip olan veya gitarlı olan kızı anlatır. Evet. A week later, bir hafta sonra Anna is coming home. Anna eve geliyor. She can see, o görebiliyor. A young man near the apartment building. Apartman binasının yanında, yakınında, near the apartment building, o genç bir adam görebiliyor. She can see a young man.
And he is carrying a bunch of roses. Ve o taşıyor diyoruz. Bir demet gül taşıyor. Pink roses today. Bugün pembe gülleri taşıyor. Pink roses today. But he is not looking. Ama o bakmıyor. And he doesn't see her. Onu görmüyor. He is not looking, bakmıyor ve onu görmüyor. Anna walks more quickly. Anna daha hızlıca yürür. Walk, S takısı almış geniş zaman. Quickly, bakın bu bir ne olmuş? Zarf olmuş. Bugünkü gördüğümüz konu. Nasıl yürüyor? Hızlıca yürüyor. But when she gets to the building, ama o when the zaman dedik. Ama o get to varmak demektir bu arada. Gets to the building, ama o binaya vardığı zaman there is nobody there. Orada hiç kimse yok. Nobody hiç kimse demek. Cümleyi olumsuz yapıyor. There is nobody there. Orada hiç kimse yoktur. She gets into the elevator. Asansörün içerisine girer. There is nobody in the elevator. Hiç kimse yoktur elevator'da, yani asansörde. But she can smell roses. O güllerin koklayabiliyor. Yani güllerin kokusunu alabiliyor. Beautiful pink roses. Güzel pembe güller. One day, bir gün, Anna comes home and finds Gran at the door of building with a lot of bags. Bir gün Anna eve gelir ve bulur. Büyük anneyi bulur, bulmak, come home eve gelir ve bulur. Büyük anne at the door of the building. Binanın önünde, binanın kapısında, özür dilerim. Kapısında bulur. With ne ile? With a lot of bags. Birçok çantayla. Oh, can I help you? She says. Sana yardım edebilir miyim diye söyler. Can I carry something? Bir şeyler taşıyabilir miyim? Thank you very much, says Gran. Büyük anne çok teşekkür ederim der. Thank you very much. At the apartment, apartmanda Gran says, büyük anne söyler. Come in, içeri gir dear, içeri gir tatlım. Would you like some coffee? Biraz kahve ister misin? Oh, that's very nice of you. Bu sizin çok kibarlığınızdır. Yani sizin çok kibar bir davranışınız. Çok kibarsınız. Onlar öyle söylüyor. That's very nice of you. Ama Türkçe birebir çevirdiğinde biraz saçma olur. Biz bunu şöyle çevirelim. Çok kibarsınız. That's very nice of you.
Ya da çok hoşsunuz diyebilirsiniz. Says Anna. I am new here. Ben burada yeniyim. I don't know anybody in the building. Binada hiç kimseyi tanımıyorum. I don't know. Ben bilmiyorum, tanımıyorum. Anybody, hiç kimseyi, in the building, binada. What do you do? Ne yaparsın? Asks Gran. Yani büyük anne sorar. Sen ne yaparsın? Mesleğin nedir? What do you do? Ne iş yaparsın? Yani what's your job demekle I am a music student. Pardon. Ben bir müzik öğrencisiyim. Says Anna. Anna söyler. Evet. Gran brings some coffee into the room. Büyük anne odanın içerisine bring getirir biraz kahve. Yani büyük anne getirir biraz kahveyi into the room odanın içerisine. These are lovely apartments. Bunlar lovely sevimli demektir. Sevimli apartmanlardır. Aren't they? Değil mi? Says Anna. Anna söyler. Bakın burada yine aren't they değil mi? Neye göre söylüyor? Buradaki çoğul olduğu için aren't they diyor. Değil mi? Yani bu binaları kastediyor. Oh yes, says Gran. Oh evet diyor Gran, büyük anne. I like it here very much. Ben burayı çok seviyorum. I like it here. Bakın demek burayı çok seviyorum derken I like it here very much. She tells, o anlatır. Anna about her apartment. Dairesi hakkında, kendi apartmanı hakkında Anna'ya anlatır diyor. And about Charlton ve Charlton bu bulundukları kentin ismiydi. Later, daha sonra Anna gets up. Anna kalkar. I must go now. Şimdi gitmeliyim, she says, söyler. Thank you for the coffee. Kahve için teşekkürler. Thank you for the coffee. Goodbye dear. Güle güle tatlım. Says Gran. Büyük anne söyler. And Anna goes out. Anna dışarı çıkar. What a nice girl, Gran thinks. Büyük anne düşünür. Ne hoş bir kız. But just a minute. Ama bir dakika. A music student, müzik öğrencisi. Perhaps belki de she is the girl with guitar. Belki de o gitarlı olan kızdır. Perhaps belki she is the girl with guitar. I can ask her over one day when will comes. Ben ona sorabilirim.
I can ask her over. Over demek uğramak. Bakın burası önemli. Ben ona uğramasını söyleyebilirim. One day, bir gün. Ne zaman? When Will comes. Yani Will geldiğinde bir gün uğramasını söyleyebilirim. No, I can't. Hayır, söyleyemem diyor kendi kendine sonra. I don't know the number of her apartment. Onun apartmanının numarasını bilmiyorum. I don't know, bilmiyorum, the number of her apartment. Onun kaldığı dairenin numarasını bilmiyorum. Evet. Later, daha sonra, that week, o hafta, Vicky talks to Anna. Vicky Anna ile konuşur. I'm having a party on Saturday, she says. Ben bir parti veriyorum ya da parti yapıyorum. Have a party. I'm having burada arkadaşlar present continuous'un bir özelliği var. İleri şeylerde göreceksiniz. Planlıyorum o manadadır. Bir plan yaptım anlamındadır. Yoksa present continuous biliyorsunuz şu anı anlatır. Ama burada ileriki bir planı anlatıyor. Bunu da diğer seviyeye geçtiğinizde orada daha iyi anlayacaksınız. Ama ben şimdiden açıklayayım. Ben bir parti vermeyi planlıyorum. Ne zaman? Cumartesi günü. She says, söyler. Can you come? Gelebilir misin? Yes, of course. Tabii ki. Says Anna. Anna söyler. Your parties are always wonderful. Senin partilerin her zaman harikadır. Vicky calls her brother. Vicky kardeşini arar, çağırır. Call. Come to my party. Partime gel on Saturday. Cumartesi günü. James neymiş? Onun kardeşi. She says. Söylüyor. Yani cumartesi günü partime gel James diye söyler. Ve bring some friends. Bazı arkadaşlarını veya birkaç arkadaşını getir. On Saturday, cumartesi günü, James and his friends arrive at Vicky's house. James ve arkadaşları arrive at, varırlar Vicky'nin evine. Hi Vicky, says James. Merhaba Vicky der James. Meet my friends. Arkadaşlarımla tanış. Meet emir cümlesi olmuş. Tanış. This is Tom. Bu Tom diyor. And Daniel ve Daniel diyor. And Will ve Will. Evet, Will tekrar geldi. Kaderden kaçış yok. Just then, Tam da o zaman Vicky's phone rings. Vicky'nin telefonu çalar. I'm sorry Vicky, says Anna. Özür dilerim Vicky diye söyler Anna. I can't come to your party. Senin partine gelemiyorum. Because I am not feeling well. Çünkü iyi hissetmiyorum. I can't come, gelemiyorum to your party, partine çünkü I am not feeling well. İyi hissetmiyorum. Oh Anna, I am sorry too, says Vicky. Anna üzüldüm. Anna, ben de üzüldüm der Vicky. Well, stay in bed, yatakta kal o zaman. And get better soon. Ve yakında iyileş. Vicky's party is wonderful. Vicky'nin partisi harikadır. Will meets Natalie. Will Natalie ile tanışır. And Jane ve Jane ile tanışır. And Katie, Katie ile tanışır. But he doesn't meet Anna. Ama Anna ile tanışmaz. Evet. Gelelim arkadaşlar üçüncü bölüme.